Besmeleyle çıktım yola. Selam verdim sağa sola.
Davulumu bir keşkek. Ben yemem yağlı keşkek. Benim karnım tok ama arkadaşımın canı börek ister.
Ya İbrahim mi? İbrahim. İbrahim Baba. Şey gelsin bak, Ömer'e Ömer'e verelim. Şöyle şey. Tamam hadi bakalım. Mahalledeki bütün ara sokak, ana caddelerde davul çalınacak. Davul çalma saatimiz gece iki ile üç arası çalacağız. Erken de olmayacak, geç de olmayacak arkadaşlar. Kimse saat birde gelip davulunu çalıp gitmeyecek. Bu size açıkladığım kurallardan hepsini gerek sivil ekiplerimiz, gerekirse zabıta ekiplerimiz sizi devamlı kontrol altında tutacak. Artı vatandaşlarımızdan gelen tüm şikayetler değerlendirilecek. Şikayetlerde yüz kızartıcı, yalan beyan ya da herhangi bir değişik sebeplerle dolayı suçlar oluştuğu zaman da bir daha da davul çalınmasına müsaade edilmeyecek. Bunların hepsi not alınıyor. Hepinizin sicili tutulacak. Bundan sonraki seneler içinde bizim size yapacağımız görevlendirmelerde bu unsurlar göz önünde tutulacaktır. Bunun yanı sıra davul çalan arkadaşlarımız Ramazan ayının maneviyatına uygun, dini duygularımıza uygun ilahi şarkı ve türküler söylenecek. Kimse kafasına göre ve herhangi farklı şeyler çalmayacak, söylemeyecek. Bunu çok özen göstereceğiz. Kıyafetlerimiz düzgün, temiz, sakal tıraşlarımız, saç tıraşlarımız düzgün olacak. Vatandaşlarımızı olur olmaz lüzumsuz saatlerde, sizin canınız istediği saatlerde de rahatsız etmeyeceksiniz. Bunların yanı sıra Kimlik kartlarınız davul çaldığınızda ve vatandaşlarımızın size yapacağı yardımları toplarken yaka kartlarınız yakalarınızda takılı olacak. Takılı olmayan, kimlik beyan etmeyen, bunların dışında farklı faaliyetlerde bulunan kişiler de olumsuz listeye dahil olacaktır.